Erdem Şanlı, Türk dizi ve sinema oyuncusudur. 2 Eylül 1996'da İzmir'de doğan Şanlı, üniversite eğitimi sürecinde radyo, televizyon ve sinema alanında eğitim almış, sektöre ilk olarak kamera arkasında çalışarak adım atmıştır. Reji ve set deneyiminin ardından oyunculuğa yönelen Erdem Şanlı, ilk kez Vatanım Sensin dizisiyle kamera karşısına geçmiş, sonrasında Avlu, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Aşk Mantık İntikam ve İçimizdeki Ateş gibi birçok popüler dizide rol almıştır. Geniş kitleler tarafından özellikle Ateş Kuşları dizisinde canlandırdığı Zıpkın karakteriyle tanınan oyuncu, doğal oyunculuğu ve farklı karakterlere uyumuyla dikkat çekmektedir. Oyunculuk kariyerine aktif olarak devam eden Erdem Şanlı, televizyon projelerinin yanı sıra sinema alanında da yer almayı hedeflemektedir. Erdem Şanlı, TRT 1'de yayınlanan Taşacak Bu Deniz dizisinde İsmail İso Fırtına karakterini canlandırıyor.